Mahallemizden Nedim Bey, kuyumcuların yiğit başına gidip loncaya aza olacaksın deyince ben de kalktım size geldim. Lüzumu neyse yaparsanız artık ben de bir an evvel dükkanımı açmak istiyorum.
Nedim Efendi mi dediniz?
Evet Nedim Efendi.
Şu Galata'nın en büyük kuyumcusu Şahsuvar Sultan'ın müşaviri olan Nedim mi?
Vallahi kimin müşariğidir bilemem ama o da kuyum işindeymiş.
Dur bakalım Yiğitbaşı. Bu kadını loncaya aza yazamaz.
Şahsuvar Sultan.
Öyle her önüne gelen payitahta kuyumcu açamaz. Üstelik usta olup olmadığı bilinmeyen Cezayir'den kalkmış gelmiş biri asla.
Hanım, ben hem zergeran hem zernişani ustasıyım. Bunu Cezayir'de sokakta oynayan çocuklar bile bilir.
Hayreddin'in validesiymişsiniz diye duydum. Doğru mu?
Ne alakası var anlamadım.
Validesisiniz diye size iltimas geçilecek değil.
Ne münasebet, bana öyle iltifat geçilmiyor.
Ha demek bir vesikanız var.
Vesika mı?
Elinizde kuyumcu olduğunuzu ispat edecek başka bir ustadan el aldığınızı gösteren bir vesikanız yok mu? O vakit bu kadını loncaya aza yapamazsın Yiğitbaşı.
Yok ama
Ha, yaparım dersen kadıya kadar çıkarım. İkiniz de bunun hesabını mahkemede veremezsiniz.
Ana hadi sofra hazır.
ben aç değilim kızım, siz yiyin.
Niye çıkardın bunları? Satacağım deme sakın. Bunlar senin el emeğin, göz nurun.
Satmayacağım ama satsam yeridir Nazife. Bir daha bunların hiçbirini yapamayacağım.
O niye?
Yiğit başına konuşmaya gittiğimde Şahsuvar Sultan diye bir kadın geldi.
Ee?
Bu kadın Galata'nın en meşhur kuyumcusuymuş. Ustalığıma inanmıyor, dükkan açamazmış.
Ona neymiş canım? Aa, onun keyfine mi kalmışız?
Bu Şahsuvar Sultan divandaki Ayas Paşa'nın bacısı. Belli ki Yiğitbaşı biraz çekinir.
Şimdi anlaşıldı mevzu.
Eğer beni aza yaparsa ikimiz de kadıya şikayet edecekmiş.
Aa, olur mu canım öyle şey, densize bak. Al götür bunları çal başına. Çal ki görsün usta mıymışsın değil miymişsin.
Kızım götürsem ne fayda? Ne malum senin yaptığın der çıkar. Benim Cezayir'den usta olduğuma dair bir vesikaya ihtiyacım var. Ki o da bende yok.
Anam, sen hiç dert etme. Benim aklıma öyle bir fikir geldi ki. Sen onu yapınca görsün bakalım o şahsuvar nasıl oluyormuş vesika.